Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle birlikte kıyafet değişikliğine mi gitsem veya size bu oyunun önceki ismini söylemeyeceğim. O ayrı bir videonun konusu. Normalde arkamda gördüğünüz gibi oyundaki bütün desenler ha böyle olacaktı. Ama bu oyunu indirdiğinizde arkadaşlar ayarları tıklıyorsunuz. Sonra global kaynaklar diyorsunuz. Ben tabi e, burada orijinal Texture Packs'den hemen buradan doku paketini indir. E, bu ikisini de indirdiğim için. Yani burada normalde tam burada olan şey bu orijinal Texture Packs. Buradan bunu arkadaşlar bunu bu paketlerimde bu onu arkadaşlar etkinleştiriyorsunuz. Oyundaki normal texture pack'lere dönüşüyor. Ve ben dokunmalardan ay bu hesabım bu ücretsiz oturum için. Oturum açacağım ve bir sunucu açacağım. Bakın burada sunucu da açılıyor. Şu anda sunucular varmış. Wow. Bu arada dünyalarda en iyi özellikse burada bunların olabilmesi. Bakın hayvanat bahçesi veya farming yani çiftlik modu en aşağıda görüyorsunuz. O da değil, ejderha modu. O da değil. Nerede o? Pet modu var yani bu da zombi, ninja modu. Yani burada bir sürü paket var. İsterseniz tek Skyblock da oynayabilirsiniz. Ama oyun ilk başlayacağınız Gold Seed. İşte bu seed'i ama öncelikle sizlerle birlikte bazı sizlerle birlikte yeni bir şeye başlayacağım. Yani yeni bir haritaya. Ay bunu hayatta silmem. Bunu, ondan daha videomuz olacak oğlum. Sildiğimi bana söyleyin. Yok, Gold Seed oraya gittim. Öncelikle zaten Gold Seed olacak. O, o, o öncelikle bence o seed'de başlayın. Çünkü o seed'de aşağı doğuyorsunuz. Doğduğunuzda ama, ama o seed'in ay yanlışlıkla ya şeye girdik ya. Hadi hadi be, bir gir daha, bu kadar uzun sürmez. Ama iyi ki bu arada orijinal texture pack açmışım. Onu ben bu şekilde oynayamam. Ben harbi bu şekilde oynuyorum. Lan normalde bu kadar uzun sürmüyor. Lan video çekiyorum diye mi bu kadar? Lan ne alaka? Ay bırak lan, bir daha bir daha karşıma çık. Oğlum ben P U B G oynamayacağım ki artık.
Sildim zaten. Lan ay bu mu? Ay bu ilk video çektiğim o modu. Güzel abi mod da. Bu kalsın lan. Kaydet ve çık. Şuydu değil mi dünyayı, tamam o. Sil şunları. Dünyayı sil. Tamam, bu zaten kısa bir video olacak. Size bundan sonra benim bu size bir hemen dış görünüşümüzü bir tamamlayalım. Şu kıyafetler ne yandan dedim ama aynen. İsterseniz bu yapayım mı lan? <laughs> Abartı. Ama bu arada belki bu kalabilir ha. Anime kostümü zaten. Evet, bu modun en iyi şeyi böyle anahtarlar var. Bu arada dedi yaratıcı modunda bir... O bu ne lan? Oo bak bu kıyafet güzel. Bu güzelmiş ama kullanmıyorum. Bakın keko da olabilirim. Hayırdır oğlum. Lan milletin şeyi, milletin serverına keko kostümüyle giriyorsun. Oh! Bir dakika, bir dakika, nereye aldı lan bu beni? Tamam durun. Tekrardan şeye gireceğiz, durun. Tamam geldim. Barcelona kıyafeti, wow. O değil de. Belki bu olur. Bu harbi bu olabilir. Aa bakın o keko kıyafetinin yeşil versiyonu bu. Ama o zır zırı bırakın abi. Bu, bu gerçekten güzel. Bu gerçekten güzel. Ben böyle renkli bir kıyafet istiyorum ya. İsterseniz. Hatta sizin için bak şurada bir yerde bir mont vardı. Aha bu. Çok iyi değil mi lan? Bir de belki böyle altın şeyleri böyle zırh gibi şey sevenleriniz varsa bunu kullanabilir. Ve bizim merhaba. Şimdi bu sizlerle alev oluyoruz. <laughs> Çok mantıklı. Aa, Dream. Ben belki bunu kullanırım bu arada. Dream. Ama eldiven... Bir dakika. Burada fut... Bir dakika. Abi bu ne? Burada bakın futbolu... Oha bu ne lan? Bu arada burada... Oha burada formalar var. Oo. Bir dakika. Abi bir dakika. Eldivenden şunu çıkartabilir miyim iki dakikalık? Sadece iki dakikalık çıkarmak istiyorum. Beni delirtiyor çünkü.
Eldiven. Ya gerçekten onu kullanmam ya. Yok de. Ha? İki dakika eldiven kullanmayacağım çünkü çok sinirim bozdu. Neredeydik en son? Ha bak bunu denemedik. Bu da güzel bu arada. Bakar mısın? Ama amatist kıyafeti. Amatist sevenler varsa bunu kullanabilir belki. Abi bu ne abi? Abi bir dakika, çok iyi bir şey buldum. Bu ne oğlum? Abi bir tane mavi eldiven var. Ondan bu çok iyi gider. Ama abi bizim olduğumuz yere geri dönek ya. Nerede biz kay... Uf. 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 Bu ne lan? Abi bu tam kullanılmak ya. Bu tam kullanılmak. Bakın abi ben bunu kullanırım belki. Bak şaka mı? Gerçekten kullanırım. Burada bir sürü forma var oğlum. Abi bu ne lan? Galatasaray forması. Ya bu Galatasaray Galatasaray forması. <laughs> Komik. Ama ben bir dakika. Abi bu bu Brezilya forması mı? Ama aralarında en sevdiğim forma bu ya. Belki ben bunu kullanabilirim bak. Aa. <laughs> Formalara bak, kıyafetlere bak. Bir de bu var. Kardan adam alabiliyorsunuz. Aa Enderman for aha, aha bu Appendix'e çok yakışır. Aa bakın Patrick. Aa bakın, aa bunu, bu da bir forma. Bu da birinin, o da bir takımı. Ama ben bugün forma değiştireceğim. Bu yüzden. Oha. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ben, bir dakika. Bu daha iyi mi lan? Bir dakika, hemen iki dakika bekler miyiz? Yok lan, benim kullandığım daha iyi. Bu ne oğlum? Biraz abartı olmuş. Ama sevilir. Abi şu mor var ya. Efsane ya. Aa Tetris. Let's go baby Tetris. Tetris'i bilenler var mı? O zaman arkadaşlar bir videoluk bir videoluk keko alalım. Hadi benden bir videoluk keko. Bak nerede lan o keko kıyafeti? Hadi arkadaşlar benden bir günlük keko kıyafeti giyeceğiz. Bir video keko kıyafetiyle olacağız. Bir dakika oğlum, o benim ilk bulduğum keko kıyafeti nerede? Onu giymem lazım. O ilk bulduğum keko kıyafeti neydi lan? Bu mu? Yoksa bu muydu? Hatırlamıyorum ki oğlum ya. Ya buydu büyük ihtimal bu arada da.
Neyse çok mu fark? Bunu giyerim daha iyi. Elli kuruş vermem direkt. Mantıklı bence. Aa, civciv. Ya bak bunu da kullansım çok var ya. Çok tatlı böyle durmuyor mu? Ama bunu değil işte. Bunu kullanasım var. Ne farklı varsa. Şimdi öncelikle benden size ev... Oo. Abi Ultra Method Keko. Bir dakika şimdi bu böyle ya. Bir dakika o o o o o o aha bu. Bu zaten kullandım ama aynısıymış lan. Bence bunu kullanayım. Ultra Method Keko. Uf. Tamam arkadaşlar, kıyafetimin ne olacağını bulduk. Şimdi o zaman hemen alt kıyafetimize geçelim. Alt kıyafet olarak bu neyse bir fikir. Ya böyle kırmızı renkli keko kıyafeti bulacağız. Aha bu. Yok lan bu yakışmaz. Bu ne oğlum? Bunu kim buldu ya? Abi renkli keko kıyafeti gibi bulanınız var mı? Renkli keko kıyafeti giyelim. Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir şey sadece bak bunu kullanacağım zaten de. Sadece bir şey bakacağım. Nerede o? Çok mantıklı ikili değil mi lan? Bence iyi mantık. Neyse biz kullanacağımızda hadi bakalım. O şu K O F. Aha bu. Buldum. Buldum buldum. Hadi o zaman oldu. Bu nasıl keko kıyafeti? Aa bu da aa, bu da yeşil versiyonunda varmış lan bu. Neyse. Şapkalara geldim. Bu bir, bir dakika. Bu, böyle bir şapka bu arada nasıl fikir? Bence mantıklı. Ama biraz abart. Mantıklı. Aa, burada kıyafet. Aa burada burada bir sürü şey varmış lan. Mesela bu. Of. Aa bakın arkadaşınıza <laughs> kanka ben arı oldum diye kandırabilirsiniz. Oh yeah. Şu an burada dünyanın en yakışıklı tipini görebilenler var mı? Bakın şimdi. Ya oğlum zırtırı pıttırı bırakın ya of. Bu nasıl? Çok iyi değil mi? Ya neyse hadi bunu kullanacağız. Bakar mısınız oluyor böyle parlıyor bu. Bir de böyle var. Bu arada bir tane ne doğru diyecektim. Bozkurt. Dun dun. Yerli ve milli bozkurt.
Ya ya ben gerçekten bana bana bunu kullandırmayın ya. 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 Tipe bak. <laughs> Aa, çok komik adam. Oo bak padişah. Yerli ve milli padişah. Aa, bunu bile Fortnite oynayanlarınız bilir bunu. Bir dakika, bunu Fortnite oynayanlarınız bilir bunu. Oo, bak dostum. Oo. Aa, dişsiz değil mi lan bu? E niye bu kafa bu kadar uzun sürüyor lan indirilmesi? Bu kafaları indir. Kardeşim niye Sünger Bob'u kızdırıyorsunuz? Niye Sünger Bob'u kızdırdınız? Bir de oynuyor mu gerçekten? Ama almak için iyi bir sebep. Bir, bir var. Hareket. Al işte abi, motosikletçi kaskına bak oğlum. Neyse keko keko kafası yakışır. <laughs> Resmen bir gamer'ım. Bak bunu kullanabilirim lan. Aa, repo. Aa, repo bakın. Çok mantıklı bir repo. Ya çok hareket ediyor ya. Oğlum harbi burada bir de yedi yiyen bir dinozor mu? Ya şu an ben neyin içine düştüm? Aa, bu kalacak. Benim Axolot'da çok seven bir insan <laughs> olduğum için bu kalacak burada. Aa, mavi repo var. Ya bunun mavisi var mı ya? Ben bunun mavisini çok seviyorum. Bana mavi, bana mavi bu. Neden? Tamam, ben bunu kullanacağım o zaman. Yüz eşyaları var. Mesela gözlük. Ya bunu kim buldu ya? <laughs> Ya bunu kim buldu oğlum ya? Bu nasıl bir göz? Aha. Abi konuşmaya bile gerek yok ya. <laughs> Neyse daha ama. Oh. Oh my god. Altın gözlük. Gel ben senin tren yolunu. Her videoda illa o mesaj diyecektim. Dostum oink oink dostum.
Aa bak bu. Bunu bilenleriniz var mıdır ki? Nasıl o? Ben iyiyim <laughs> ama istek. Bak şimdi kafa tamam mı? Kafa güzel de üstteki o şapka hiç o, o, onu çok yakıştıramadık. Aa Sonic. Aa Sonic'teki Eggman. Tamam ben karakterimi ayarladım ya. Ben böyle çok mutluyum. Ama şimdi sırt eşyaları varmış bir de. Hemen sırt eşyaları da ne olduğunu bakalım. Sırt eşyalarında konuşmaya gerek bile yok. Ya tabii şaka yapıyorum da onun tabii ki de bunu koyacağım. Arkadaşlar ben bu <laughs> Abi bu ne lan? Onun bizim karakteri bu bayağı yakışır bu arada. Onca, onun bir de burada her şeyin ücretsiz olması peki. Bu kadar şeyin ücretsiz olması çok iyi değil mi ya? Agense Clock A Anse Clockman olduk. <laughs> Bunu bilenleriniz var mı? Bu arada bunu gerçekten bilenleriniz olabilir ha. Skibidi Toilet'ın Roblox'taki o ver şey versiyonu. Tabi Roblox gelirse onun videosu da gelecek. Tabi Roblox gelsin de zaten herkes zaten Roblox çökeceği için Roblox ban yiyecek yine. Abi. Abi konuşmaya gerek yok ki abi yani. Buna bu çok yakışır. Ay böyle glitchli bir şey yok mu ya? Benim karakterim çok glitchli bir şey. Abi onu... Uf. Ya Bloxuyor ya bin basar bu arada. Abi ben bir tane sunucuya gireceğim. Bir gün diyeceğim ki arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir de... Of. İşte bu ya. İşte. Çek adam. Bu ne oğlum? Bu nasıl sayma geldi lan beni? He? Neyse bir şey yok. Bak bunu merak ettim. Bu gerçekten böyle... Ah bak işte. Bak onlar böyle arkamda süzülüyor. Bunlar oynayan da. Niye benim bu, bu çok hoşuma gitti ya. Ama koymak istemiyorum. Tamam benim arkama hangi şeyin geleceği açıklandı. Ya da yok lan, bu gelmeli değil mi lan?
Ha, da, ha Brawl Stars'ta Dynamike olalım. Çok mantıklı. Neyse ben bunu koyacağım büyük ihtimal ya. Şu an abi gözüme bir tane kestirdim ama bunlar bana nasıl olacak diye sadece bakıyorum. Tamam yani seçtim ama yani nasıl olacaklar diye bakıyorum. Abi pelerin olur değil. Bir dakika, roket mi bu? Geçen arkasına şey püskürtüyor mu? Neyse. Bana kırmızı anladım, benim karakterim kırmızı. Tabii karakterimi çok değiştireceğim böyle. Burada en çok bu yakışmadı mı ya? Yok aslında bu da yakıştı ha. Bu da var. Bir de güzel olarak. Burada canlı yayın gelecek. Sırt. Oldu. Ay, ay sırt almadık. Dur hemen sırt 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 sırtı bakayım alacağım. Çok iyi biliyorum. Bunu. Lan tabii şaka yapıyorum ama bunu niye alayım? Bunu alacağım tabii. Kullan da şunu. Bu da güzelmiş lan. Bu diskolu maskolu. Yeah boy. Bir de bir tane şapka, eldiven. Aa eldiven. Eldiveni unuttuk. Bak şimdi ben bunu kullanıyordum. Bu güzel çünkü. Ama şimdi açık kırmızıları geçtiğimiz için kırmızı bir şey olması lazım. O yüzden bunu koyuyorum. Gelmiyor ki. Sanki Saitama gibi. Bir koy alev çıkıyor. Allah'ım ya. Şimdi biz ama gerçekten bir kokuya bu yakışır ya. Zaten burada hangi elimizi kullanacağımıza kadar yapılmış. Bunu kullanıyoruz. Tabii de niye kırmızı bir şey kullanayım? Ay niye mavi bir şey kullanayım? Of. Yakışır bu arada. Ama bence bak daha böyle ana o yakındı ya. Hala indiremedi. Bir indirse efsane olacak da. Abi kararma. <laughs> Ama ya bu, bu şapka çok garip hissettiriyor ya. Tamam ben bunu kullanacağım. Ama istersen abi şapkamı değiştir. Biraz garip oldu. Bence güzel. O zaman bir de oyunda görelim. Değil mi?
Gelin lan, bir tane sonucu açacağım. Ay şuraya gelin. Hepsini dünya koyuyorum. Bunu öylesine açtım. Sonra da sileceğim zaten. Hadi be. Ya şu an videodayım ya bu arada, böyle yavaş çalışıyor burası. Normalde o kadar değil. Ya da evde bir şey yanlışlıkla açık unuttum. Ya o iki şeyle uğraşıyor. Çünkü hiç böyle yapmıyordum. Tabii beni izleyenler P U B G videolar çekiyordum arada da. Bakar mısınız oğlum, bayağı kaliteli. Ele bakar mısın oğlum, kıpkırmızı elim var. Uf. Abi efsane. Bu, bu arkaya gösterme modları vardı ayarlarda. Onları yapabiliyor muyum? İzleyici derken. Ha. Abi izleyici de mantıklı. Ya bunun gerçekten çok mantıklı. İzleyici durumu varsayılan. Eee adam hasar aldı. Şu izleyici moda gittiğimizde ben nereye gidersem orada aynı şey mi yapıyorum? Hmm, mantıklı. Sanırım paket almanın vakti gelmiş. Falan. Animal ve portal T N. Gerçekten bana T N T bana gerçekten bir dakika what? What? Varsayılan kullanılıyor diyor. Burada bir şey. Animals ne? Bu paket değil. Şimdi ben bunu niye kullanamıyorum? Hı? Bak, bunlar niye kullan tuşu çıkmıyor ve niye bunlar kullan tuşu çıkmıyor, ben niye kullanıyorum? Hı? Neyse ben buna Allah seni reklam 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 ya. Ama bence oyunu güzel görünüyor ha. Bence güzel. O zaman bu videonun da bu kadar zaten. Hemen şuradan çıkalım. Ah.
Bunu yapmak istemiyordum ama. Neyse. Çok mu gerekli bunu? Ben burada şey videosundan kalan tarihi eserimiz var. Buralar çok canım sıkılıyor, o yüzden video çektim ya. Hadi da. İki yıl sürdü be. Ay, on dakika bir gol bir lan da iki dakika önce şey oynuyordum. Kapa şunu. Tamam, çık şuradan. Sil şunu. Buralardan birini oynayabiliriz ha. Tabi isterseniz. Hatta Skyblock oynarız lan. Bugün belki Skyblock videosu gelebilir. Veya Pets. Oğlum çok şey var lan. O zaman bir videodan bu kadar. Bye baby.